Herkese merhabalar. Ben Behzad Rasti, I F B B şampiyonu. Yine sizinle birlikteyim. Güzel bir konuda güzel bir video hazırlamışım. Amatör sporcular için define kür planı. Bakalım amatör sporcular e, definede hangi günler, e, kaç haftalık, ne steroidleri kullanacaklar, kaç miligramda. Ama bu videoyu başlamadan önce bunu söyleyeyim ki bu videoda kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ve kullanım amaçlı değil. Ben sadece bu videoda e, bilgi amacıyla bu videoyu sizinle paylaşıyorum. Şu an gelelim e, amatör sporculardan da kastım yeni spora başlayanlar değil. Yani en azından en azından bir, bir sene spor geçmişiniz olsun. Ondan sonra eğer e, yarışma gibi bir planınız varsa veya başka bir planlarınız, hedefleriniz varsa en azından dediğim gibi bir, bir sene spor geçmişiniz mutlaka olmalı. Define kürü. on iki haftalık bir define kürü e, burada ayarlamışım. Bunu size anlatacağım. Öncelikle normal diğer e, hacim kürleri gibi ben her zaman bu on iki haftanın yedi haftasını belli bir miligramda kullanmayı tavsiye ediyorum. yedi haftanın bitişinde artık sekizinci haftaya geçtiğimizde sekizinci hafta bir pik yapıyorum. Miligramı birazcık yükseltiyorum ta on ikinci haftanın sonuna kadar. Neyse şu an e, birinci haftadan başlayalım. Birinci haftada kürümüz şu şekilde oluyor. Pazartesi testosteron propionat ve masteron karışımı. Salı günü off. Çarşamba günü propionat ve trenbolon asetatın karışımı. Cuma günü yani perşembe off olacak. Cuma günü de masteron ve trenbolon asetat. Ondan sonra hafta sonu tekrardan off. Yani bir haftanın içinde biz e, pazartesi, çarşamba ve cuma enjektemiz olacak. Ve her günde her birinden birer miligram olduysa iki miligram. Yani haftalık hemen hemen altı yüz miligrama denk geliyor. Çünkü hepsi kısa esterli ve yüz miligramlık. Bu şekilde bunların karışımını yapacağız. Ta dediğim gibi yedinci haftanın sonuna kadar. Yine de bunu baştaki söylüyorum. Diğer kür planlarında, videolarımda da anlatmışım. Bakın define kürü olsun, hacim kürü olsun fark etmez. Kesinlikle sizin doktorunuzun ve sizin antrenörünüzün sizin anatomunuza göre, sizin vücut tipinize göre bunu ayarlamalı. Belki e, ne bileyim antrenörünüz veya doktorunuz size masteron yerine örneğin diyecek ki e, istanazolun iğnesini kullan. E, belki e, propionatı kürden çıkarıp yerine anatomunuza göre bir tane bir uzun esterli atıyorum boldenon veya testosteron sipiyonat ekleyebilir. O yüzden bu herkes için geçerli değil ama genelde define kürleri için yüzde doksan e, geçerli.
yedi haftaya kadar dediğim gibi bu şekilde e, pazartesi, çarşamba, cuma günü yapıyoruz. sekizinci haftamıza geldik. sekizinci haftada artık pik yapıyoruz. Miligramı dediğim gibi birazcık yükselteceğiz. Pazartesi günü propionat, masteron ve trenbolon asetat karışımı. Salı günü off. Çarşamba günü propionat ve masteron karışımı. Perşembe günü off. Cuma günü tekrardan propionat, masteron ve trenbolon asetat bunların karışımı olsun. Tabii üçünü atıyorum karıştığımızda bir şırıngada üç miligram oluyor. E, atıyorum bir yerde enjekte etmek e, eğer zor geliyorsa atıyorum bir taraftan kalçanızdan mı yapıyorsunuz? üç miligramı e, dersiniz ki hoca yaptığında ödem oluyor, fazla oluyor. O zaman onu dağıtabilirsiniz. Yani bir buçuk miligramın e, sağ kalçanızdan, bir buçuk miligramın sol kalçanızdan. E, atıyorum kalçada eğer ödem oluştuysa bunu omuzunuzdan da yapabilirsiniz. Veya bacağın dış kısmından da e, sağ veya sol yapabilirsiniz. Her zaman iğneyle dediğim gibi şırıngayı bir yerden e, şırınga enjekte etmenizi tavsiye etmiyorum. Bunu ara sıra böyle dağıtsanız sağ sol şekilde daha da iyi olur. sekizinci haftayı da bu şekilde start veriyoruz. Ta on ikinci haftanın e, sonuna kadar. Ve bu arada bir tane de ıstanozol tablet e, kürde eklemişim bu şekilde. Istanozol tableti de iki tablet e, her gün sporunuzdan önce e, kullanmalısınız. Spora gitmediğiniz günler ıstanozol tableti kullanmak zorunda değilsiniz. Kullanmayın spora gitmediğiniz günler. Sadece gittiğiniz günler e, spor öncesi iki tablet kullansanız e, siz amatörler için yeterli oluyor. Şırıngayı da şöyle e, söyleyeyim ki <clears throat> omuzdan veya kalçadan falan e, eğer enjekte ediyorsanız e, normal şırıngalar var eczanelerde, e, siyah uçlu. Siyah uçlu en iyisi. Gidip bazıları için ben görmüşüm, e, insülin şırıngasıyla enjekte ediyorlar. İnsülin şırıngasıyla asla ve asla steroid e, enjekte etmeyin. Çünkü steroid kasın daha böyle derinine gitmeli. O yüzden insülinlerin biliyorsunuz iğneleri küçücük. Onunla sen hiçbir zaman steroidi kasın e, ta dibine kadar, derinlerine kadar steroidi enjekte edemezsiniz. O yüzden siyah uçlu şırınga fark etmez, iki milim, beş milim o önemli değil. Sadece ucu siyah uçlu olsun. Bunun dışında yine on iki haftamız bitti. Mutlaka kürün ardından E, P C T yapmalıyız. Şimdi bazıları diyorlar ki hocam definede atıyorum, özellikle de yarışmacılar veya yarışma bir planı olanlar ki yeni katılmak düşünüyorlar. Tabii growth kullanıyorlar biliyorsunuz, fragment kullanıyorlar. Artık SARMs'lar var, M K altı yüz yetmiş yedi olsun falan, yani bir sürü daha farklı şeyler var growth hormon ailesinden. Onları ben bu küre eklemedim çünkü amatörler için e, hiçbir zaman e, büyüme hormonları, peptitleri tavsiye etmem. Sadece yarışmacılar için. O yüzden amatörler kesinlikle e, büyüme hormonlarına, peptitlerin işine girmezseniz e, çok iyi olur. Sırf sizin sağlığınız için diyorum. Bu şekilde zaten ben bu kürü, bu ayarladığım bu kür gerçekten fazlasıyla amatörlere yeter. Fazla bile eksik değil. Kesinlikle hiç öyle düşünmeyin. Dediğim gibi antrenörünüz veya e, doktorunuz sizin vücut tipinize göre bunu değiştirebilir. Miligramını azaltıp veya yükseltebilir. Bu şekilde amatörler için dediğim gibi en güzel sonucu görürsünüz. E, P C T'de mutlaka e, her kürün ardından mutlaka P C T temizliği yapmalısınız. P C T'yi bu videoda anlatmayacağım. Çünkü onun için e, güzel bir <clears throat> ayrı video hazırlayacağım sizin için. P C T'yi ne zaman yapmalıyız? P C T'de hangi tabletleri, hangi iğneleri, hangi vitaminleri kullanmalıyız? Bunları detaylı şekilde size anlatacağım. Ee, onun için de güzel bir sürpriz videom var sizler için. Yine bu video için herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Ee, tüm sorularınızı cevapsız koymayacağım. Hepsini cevaplayacağım inşallah. Ee, yine başka kür planları da sizin için güzel güzel videolar hazırlayacağım. Hepinizi seviyorum. Saygılar.